Arkadaşlar, ben Berke. Güzelle yepyeni bir FTS 15'in 3. bölümüyle hepiniz hoş geldiniz. And should not be relied upon or considered a true reflection of the Bu dünyanın en iyi performance and performance en iyi oyunuymuş. Böyle bununla maç kalmıştık yani. 18. dakikada 0-0 burada gol atmıştım. Eren derdi yok. Abi yuh. Atacağız lan, atacağız, gol atacağız, atacağız. Oha lan, iki kişi dalıyor. Ben orada nasıl geçeyim? Kollar benim için tatil değil çünkü erken kalkmadım. Yeah. Yeah. Çarşamba günü zaten de. Çarşamba günü olduğu için yeah diyorum. Umut. Umut. Arda men. Arda men. Eren. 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 Eren geç oraya Olcan. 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 Olcan al topu. Abi orası bomboş ya. Siz oraya bomboş bırakıyorsunuz Semih. Semih Kaya. Semih Kaya hayır. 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 Semih Kaya men. Semih Kaya men. Umut Bulut. Umut. İleride Eren. Eren koş artık ya. Koş artık ya. Eren. Eren. Eren ya. Eren ya. Eren derdi yok musun, mal mısın ya? Hayır ya. Hayır ya. Gidik abi ya. Yemedik. Yemedik abi, yapma. Yenileceğiz ya Van Persie. Yapma abi, yapmayın. Burak. Ömer Toprak men. Burak Arda. Arda ortaya aç. Umut vur kafayı. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Abi bir gol atacağız ya. Bir gol ya. Bir gol. Bir gol. Umut. Umut artık koş be. Eren. Eren derdi yok. Eren derdi yok. Ömer Toprak. Ozan Özyakup. Yapma ya. İşte bu be çıktı. Bir tane atabiliriz. Volkan Babacan.
Semih Kaya. Caner Erkin, Oğuzhan Özyakup. Bu Umut. Umut Eren. Eren alırsın. Ama artık yeter ama ya. Burak. Burak artık al topu. Vur artık. Vur artık Umut. Ay Burak. Özür dilerim Umut. Yani şu çok kötü bir verdim. Burak ben. Back. Burak atıyor ve 2-0 oluyor. Umut. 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 Gole mi gidiyor Umut? Umut. Kaleci Klesen. Güzel kurtardı Klesen. Hemen şimdi oradan açtık. Umut, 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 Umut. O geçti, o geçti. Oğuzhan Özyakup. İki tane golüm var lan Ferik'ten. İki tane. Baraj. Abi, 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 azıcık bastım lan. Azıcık bastım. 1-1. Abi Hollanda ile zaten Hollanda'yı birinci maçta yenildim. İkinci maçta yenilmek istemiyorum ya. Oğuzhan yapma Oğuzhan. Şu an net Hollanda forvetimizde ve gol. İşte bu be Volkan Babacan. It's back. Volkan Babacan kurtardı. Sakın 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 sakın. Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan Umut. Umut gidiyor. Umut. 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 Umut koştu. Umut fırladı. Umut. Ne varsa görsün dediler ama bence daha iyi. Of. Ömer alır. Gökhan alır. Oğuzhan Özyakup. Umut. Gökhan Gönül çıktı. 85. dakika çok kötüyüz. Arda. Arda ne offside ya? Eren derdi yok. Umut Bulut. Umut Bulut gidiyor. Umut. Umut neredesin ya? Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Eren derdi yok. Mallık yapma ya. Mallık şuraya atacaksın. Şuraya ya. 1-1. Abi yapmayın ya. Yapmayın gerçekten ya. Vampir sattı. 5.
Emre'nin yerine tabii ki Gökhan'ı alacağım. Şimdi Gökhan Töre'yi, Mevlüt Erdinç'i, Umut Bulut yerine Eren Derdi yok. Gökhan Töre, Mevlüt Erdinç oraya koyuyor, tamam. Bizim için iyi. 6. dakika, 6 dakika olmuş. İyi, iyi, iyi. Hadi bakalım. Başka bir değişiklik yaptım. Ömer Toprak. Eren Derdi yok. Yok. Adamsın. Burak. Ama ne offside ya. Ben orta sahamı değiştireceğim. Değiştiremedim, özür dilerim arkadaşlar. Hoca Şahan. Ozan Tufan. Tufan. Ömer Toprak. Gerisi şey yapsın. Arda Turan'ın yerine Selçuk İnan. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Oğuzhan Özyakup, Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Burak. Mevlüt. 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 Alabilirsin Mevlüt. Arda. Burak. Gökhan. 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 Mevlüt at artık, at at. Sinir ya, sinir oldum ya. Bosna'yı yendik. Biz bir tane birinci maçımızı yendik Bosna'yı. Farklı attık yani. Allah Allah, ben çok kötü oynuyorum ya. Lan oğlum defans yok. Oğlum defans yok. Oğlum ya defans yok. Gökhan. Hadi Mevlüt. Offside yok ya, offside yok. Git oğlum. Caner. Burak. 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 Artık koş Mevlüt. Mevlüt. Mevlüt Erdinç. Mevlüt Erdinç. Mevlüt Erdinç. Oğuzhan Özyakup bastırdı. Mevlüt. Mevlüt. Burak. Burak vuramadı. Ömer. Semih Kaya. Semih Kaya. Semih Kaya. Semih Kaya. Semih Kaya. Yapma be. Caner. Caner. Edvan tek olsun bir şey olmaz. Arda Turan. Selçuk. Selçuk ileri attı topu. Mevlüt. Ah be, oh be Mevlüt, oh be Mevlüt. Eren'imizi alalım. Bence Eren'imizi alalım.
8 dakika oldu ya. Çok güzel. Aferin Burak. Aferin Burak. Aferin bu Mevlüt. Mevlüt sakin. Burak. Burak geldi. Burak vurdu. Kaleci ya. Abi kaleci inanılmaz ya. Eren Derdiyok giriyor lan. Ozan bu sefer güzel attı. Eren. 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 Gökhan. Ömer Toprak. Burak. Hadi be. Tamam ya. Bosna ya. Bosna ya. Bu Bosna ya. Hayat işte atalım yari. Eren. Eren adamsın Eren. Gökhan. Gökhan sakin. Burak. Gökhan alırsın artık. Bunu alırsın artık. Eren alırsın artık lan. Eren derdi yok yo. Eren derdi yok yo. En net pozisyon lan. Eren. Eren koş. Eren koş. Eren koş. Eren derdi yok attı. Derdi yok. Eren derdi yok atıyor ve 1-0 oluyor. İşte bu Eren. Eren. Gökhan Töre. Gökhan Töre vurdu. Çok güzel kurtardı kaleci Bosna'nın. O Bosna'nın kalecisini ben dedim. Burak. Gökhan. Gökhan. Gökhan Töre vurdu. Kaleci Burak vurdu ve gol 2-0. Burak. Gökhan ben. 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 İşte bu, işte bu, işte bu man. İşte bu, işte bu, işte bu man. Derdi yok oğlum. Ozan. Ozan alır ya Ozan. İyi adam. Eren. Gökhan. Burak. Burak top geçsin artık Burak. Semih. Ve al topu, al top. Eren. Tamam Selçuk. Selçuk. Eren derdi yok.
82. dakika. Çok heyecanlıyız. 3-0. Bosna'yı yeniyoruz. Oo, Gökhan. Gökhan al. Oğuzhan, Gökhan, Gönül. Kalecim, Semih. Semih, Volkan, Babacan. Lan! Hayır. Caner. Defansla beraber şey yapıyoruz. Ozan. Artık son dakikalar. Artık son dakikalar ve maç bitiyor. Bom. Dan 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 dan. Bam baram baram bam. Bam bam baram baram. Bam bam. Bam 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 bam. Ben bam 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 baram baram bam. Bam dostum, bam dostum, bam. Yapın kardeşlerim. Ve bye bye.